Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni balıklarımı ve eşyalarını göstereceğim. Öncelikle şu şekilde büyük bir akvaryumları var. Şöyle, bu da küçük balığımın akvaryumu. Şöyle göstereyim size. Küçük balığım yüzüyor. Şöyle şu şekilde küçük balığım burada. Yüzüyorlar. Yüzüyor daha doğrusu. Oraya küçük balığımı koydum. Oraya bugün daha yeni küçük balıklar gelecek. Burası da öbür balıklarımın akvaryumu büyük. Normalde benim bu kadar balığım yoktu. Bu akvaryumda benim değildi. Bu akvaryum vardı ve sadece 3 adet balığım vardı. 6 tane var şu anda. Neden diye sorarsanız arkadaşı bu tane çıktı, taşıyacaklar. Yanlarında bu balıkları taşıyamayacakları için bana verdiler. Yani şimdi eşyalarını göstereyim. Şu mamalar veya siz büyük mamalardan da kullanabilirsiniz. Şu ilaçtan. Arkadaşlar ben pek bunları kullanmıyorum. Ancak günde 1-2 ay günde değil, suyunu değiştirdiğimizde 1-2 damla atıyorum. Çünkü balıklarımı buna alıştırmak istemiyorum ve suları böyle masmavi oluyor. O yüzden sevmiyorum pek bunu. Bu şekilde ama balıklar için önemli bir şey. Ve şurada ışığımız var. Bunun da kablosu burada. Işığımızı şuradan kapatabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi kapandı. Buradan da açıyoruz. Burada bir tane kule istedim ben. Ağaç. Ağaç. O şekildeler. Bir de renkli taşlar. Bunları ben eski balıklarımdan kalmaydı. Akvaryumumuzu da üstten gösterelim şöyle. Şuradan açılıyor. Balıklarınıza yem verirsiniz. Şöyle göstereceğim. Şöyle. Adlarını sorarsanız da şu siyah olan pörtlek gözlü, ona şimşek taktım. Ona tek şimşek taktım yani arkadaşımdan buldum. Bunlara da at takamadım. Bununki de maviş. Burada da ağaçlar var, motor var. Bu daha yeni olduğu için motorunu takmadık. Babam gelince takacağız. Bu şekilde malzemeleri gene göstereyim. Şu şekilde yani bunların büyükleri de var. Ben genellikle bunları tercih ediyorum. Küçük olduğu için çabuk bitmiyorlar. Ama büyüklerden de alacağız. İlaç. Böyle bir tas. Ve şöyle bir file lazım.
Bir de zaten her zamanki gibi akvaryum ve balıklar. İçine ağaç da alabilirsiniz, çiçek de alabilirsiniz, ışık da alabilirsiniz, kule de alabilirsiniz. Her istediğinizi alabilirsiniz. Biz bunları tercih ettik. Ama prizin yakınlarında olması çok önemli. Yoksa şey olmaz yani. Motor çalışmaz. Balıklarınız nefessiz kalır yani. Bu olabilir. Sonra mesela ışıksız da böyle göremeyebilirler. O yüzden priz bu nedenle çok önemli. Buraya gidip bugün birkaç tane küçük balık alacağız. Suyunu güzelce temizleyeceğiz. Renkli taş alacağız. Bir de şu ağaç kulelerden falan alacağız. Ve bu da çok güzelleşecek. Böyle göründüğüne bakmayın. Bugün onları da düzelteceğiz ve videosunu da çekeceğim. O zaman arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.